Selamlar, herkese yeniden merhaba. Travelers Anı Defteri Hazırlama Part ikiye hoş geldiniz. Şimdi biliyorsunuz bir önceki videodan ya da bilmeyenler için aşağıya, yukarıya, sağa sola bir yerlere link bırakacağım bir önceki videonun linkini. Bir önceki videoda bu anı defterimi Elif'li, Elif'in Trabzon'a geldiği günlerden oluşan kısımlarını sizinle birlikte hazırlamıştık. Şimdi o günlerin ikinci kısmına geçiyoruz. Video çok uzun olacağı için kısaltıp ikiye bölmüştüm. Bir önceki bölümün özetini yaptıktan sonra artık <laughs> bu kısmı anlatabilirim. Ee, gördüğünüz üzere biz Elif ve benim kızım Nil'le birlikte akvaryuma gittik. Bir önceki videoda aslında yine bunu bir söylemiştim. Bir günü biraz daha sakin geçirelim, evdekilerle vakit geçirelim, Nil'e zaman ayıralım falan diye düşünüp boş bırakmıştık. O gün aslında evde olacaktık. Son anda benim aklıma akvaryuma gidelim mi diye bir fikir gelince hep birlikte akvaryuma gitmeye karar verdik ve ve e, Nil'i ilk defa götürüyordum ama meğersem Elif de ilk defa gidiyormuş. O yüzden böyle hoş bir anısı olmuş oldu bence üçümüz için de. Ben daha önce e, kendi yeğenimle birkaç kere gitmiştim falan. E, güzel oldu hep birlikte orayı gezmek, Nil'in o heyecanına Elif'le birlikte ortak olmak ve Elif'in de ilk defa gitmiş olması falan filan. Neyse, anladınız işte. Ee, o günün fotoğraflarını ve giriş biletini yerleştirdim o sayfaya. Birazdan da zaten oraları e, tekrar yazı kısmına gelince göreceğiz. Şimdi artık ertesi gün en önemli e, gezi günümüzdü. Sümela'ya gittik. Artık gördüğünüz üzere Sümela e, Trabzon'a gelip de en görülmesi gereken yerlerden bir tanesi. Birincisi e, şey yok yani doğası bozulmuş durumda değil. Dağın tepesinde olduğu için sağ <laughs> olsunlar oranın doğasını bozamamışlar. Çünkü Uzungöl malumunuz hepiniz biliyorsunuzdur. E, o yüzden böyle hani kesin görülmesi gereken yerlerden biri. Bu eşsiz yapıyı görmeden gitmek tabii ki de çok doğru olmazdı. Zaten hani Elif'in de başlıca sebeplerinden bir tanesi Sümela'ydı. Yani en çok gitmek istediği yer Sümela'ydı. Neyse. Ee, şimdi o sayfaları dediğim gibi tekrar yazı kısmında da göreceğiz.
Bu sonraki sayfaların da hepsi Sümela ile devam ediyor. Sümela bizim e, gezi günlerimizin son durağıydı. Gezi rotamızdaki evet son durağımızdı ve Sümela'dan sonra böyle gezip gördüğümüz bir yer olmadı. E, en son sayfalarda Sümela'ya ayrılmış oldu. E, öyle bir bölgeye, öyle bir noktaya, öyle bir dönemde, çağda ulaşıp bu yapıyı yapmış olmaları, yani gerçekten hala böyle fotoğrafta görünce, şurada karlı fotoğraf var ya, orada görünce her seferinde şaşırdığım, inanamadığım, aklımın birçok şeyi almadığı bir yapı. Gerçekten ülkemizde böyle bir yer olduğu için bence şanslıyız. Ama tabii ki çok bu konulara girmek istemesem de insanlarımız bir değişik gerçekten. Yani sen oradaki yüzyıllardır korunan, daha doğrusu var olan insanların oraya ne şartlarda yapmış olduğu yapının üstündeki ve bir dine ait olan fresklere neden gidip oraya adını kazırsın ya? Niye sevgilinin adını kazırsın ya? Gerçekten, gerçekten yani ne diyeyim ki? Neyse. Geçiyoruz bunları. Daha söyleyecek çok fazla şey var da e, konuşmak <laughs> pek istemiyorum. Neyse. E, bir de genel olarak bu tarz turistik yerlerdeki broşürlerin e, içeriğindeki yazılar bana biraz tuhaf gelmeye başladı böyle baktıkça. Bir sonraki İstanbul, önümüzdeki ilk İstanbul ziyaretimde de e, gezeceğim biraz İstanbul'da özlediğim tarihi mekanları. Ben orada çok gezmişimdir, severim gezmeyi. Ve gerçekten bakacağım, broşürleri okuyacağım. Her yere mi bunu yapıl, her yere mi bu yapılıyor? Yani biraz böyle Cumhuriyet sonrası kötülemeler var. Ama girmek istemiyorum bu konulara, neyse. E, gördüğünüz üzere <laughs> akvaryumdaki günün kısa bir özetini, o günlerle ilgili, o anlarla ilgili e, hissettiğimi unutmak istemeyeceğim. Daha sonrasında dönüp baktığımda bana o günü tekrar hatırlatacak şeyleri buraya böyle yazıyorum. Tabii ki sizin için de o anları kayda aldım ama e, çok uzatıp baymak istemediğim için de hızlıca geçtim. Şimdi bakın, bu broşür. Bu broşürü Sümela'da aldık ve fazlaca aldık. <laughs> Onunla ilgili de şimdi anlatayım hadi size. Şimdi ben buradaki kısımları e, broşürden bakıp yazıyorum. O yüzden siz o kısımları izlerken ben size broşür anımızı <laughs> anlatayım. Şimdi girişte e, Giriş ücreti eğer ki müze kart çıkartırsanız nor- tek giriş ücretinden daha uyguna geliyor müze kartı. Ee, ama bize müze kart çıkarttık ve o zaman da giriş bileti verilmiyor müze kartı aldığın için. Orada çalışan çocuğa hatta şey yaptık ya, bilet yok mu hiç böyle kenara atılmış falan filan veremez misiniz? Biz bilet saklamak istiyoruz falan diye. O da yok maalesef dedi. Hani sağda solda bulursanız içeride gezerken atılmış falan onu alabilirsiniz dedi. Ama kimse de atmamış. Zaten bilet turistler alıyor. Müze kartı, onların müze kartı pahalı olduğu için bilet onlara bir tek uygun olmuş oluyor. Ee, biz gezerken hep <laughs> şeylere baktık. Çöplere baktık. Bu arada girişte o çocuktan broşürde aldık tabii birkaç tane. Yani normal bir insanın alacağından fazla aldık. Belki birçok kişi de almıyordur bile. Sonra içeride böyle çöplere falan bakıyoruz. Birisi bilet atmış mı <laughs> diye. Çöpten bilet alacağız yani, o kafadayız. Ondan sonra e, çıkarken bilet bulamadık tabii ki de, onu söylememe gerek yok. Çıkarken o çocuğa tekrar uğradık. O gişeye daha doğrusu ve o oradaymış halen daha. Ve e, biz birkaç tane daha broşür alabilir miyiz ya dedik. O da böyle <laughs> güzel e, şivesiyle ne yaptınız ya içeride broşürleri sattınız mı parayla millete <laughs> dedi. Ve e, bayağı koptuk biz ona. E, broşürleri ve biletleri böyle alıp topluyor oluşumuz insanların çok ilgisini çekti. Böyle bir bize şaşırmış şekilde <laughs> uzaylı muamelesi yaptılar. Ama yani böyle anılar toplanmalı ya. Ben böyle defterler evet hep tutuyordum falan filan ama tutmadığım zamanlarda da birçok böyle bilet, sinema bileti, tiyatro bileti, anılar falan filan o tarz şeyleri to- topladığım bir kutu var yani elimin altında sürekli. Ee, ne bileyim, bence bana herkes topluyordur gibi geliyordu. <laughs> Ben toplarken kimse toplamıyor muymuş meğersem. Herkes böyle bir tuhaf tuhaf baktı. Akvaryumda da aynı şekilde. Bu bizde kalacak değil mi? Tamam biz bunu saklamak istiyoruz çünkü falan dediğimizde kadın böyle bir hmm oldu. Ee, ama bence bu tarz şeyler, anısı olan şeyler saklanmalı ya. Ne bileyim, evlerde her şey saklanıyor. Bunları saklayalım bence asıl. Neyse, böyle e, eğlenceli geçti o kısım. O günün devamında yaşananlardan <laughs> bir haber olarak böyle eğlenip güzel vakit geçirdiğimiz bir şey oldu. Gezi oldu. Sümela gezisi. Dönüş yolunda başımıza neler <laughs> neler geldi bir bilseniz. Bir dahaki sayfada sanırım onu yazacağım.
Ee, neyse. Burada şimdi Elif'le olan güzel selfie'mizin Instax'la çıkarttığımız fotoğrafımızın yanına güzel küçük notlar alıyorum. Aynı şekilde Sümela'yı da bolca çektik. En çok böyle durup orada zaman geçiren biz olabiliriz. Bayağı fotoğraf çektik, baktık, biraz <laughs> durduk. O atmosferi bence çok güzeldi ya gerçekten. Şimdi bir sonraki sayfada yazıyordum sanırım. Sanki böyle zamanda ışınlanmış gibiydik. Farklı bir çağa, farklı bir döneme gitmiş gibiydik ve gerçekten o ana gidip, yani o dönemlere gidip orada insanlar ne yapıyormuş, nasıllarmış görebilmek çok isterdim. Keşke teknoloji bu kadar ilerlese. Evet, ben yine insanların fresklere <laughs> zarar vermesine kızıyorum. Ya ama gerçekten içler acısı bir durum ya. Neyse. Bu arada Sümela ile ilgili benim şöyle bir anım var. Biliyorsunuz benim eşim Trabzonlu ve e, biz ilk nişanlandıktan sonra ben Trabzon'a gelmiştim sanırım. Evet, ilk o zaman gelmiştim ve o zaman da Sümela restorasyona başladı. Sümela'da restorasyon çalışması başladı ve ziyarete kapandı. Yani ilk Trabzon'a adımımı attığımda <laughs> Sümela kapandı. Yıllardır da o açılsın da gidip göreyim diye bekliyordum. Ee, anca bu sene oldu ve o da Elif'le gerçekleşti. Onunla gitmek kısmetmiş diyelim. Böylesi çok daha anlamlı oldu benim için. Evet, şimdi dönüş yolumuzdaki <laughs> anılarımız kısmına başlıyoruz. Kahramanımız obje-, objektife bakıp mutlu mutlu poz verirken dönüş yolunda başına geleceklerden habersizdi gibi bir şey. Evet, dönüşte bir yere gitmemiz gerekiyordu ve navigasyona oranın konumunu girdim ve bize iki tane yol seçeneği sundu. Her zaman navigasyon böyle yapar ya, hani biri daha kısa sürelidir. Ya biz de şehirde büyümüş ve şehirde, özellikle de yani İstanbul gibi bir şehirde yaşayan iki kız olarak dedik ki kısa yolu seçelim. Yani tabii ki de bunu herkes böyle yapar değil mi? İstanbul'dan gelmişiz yani biz ne bilelim kısa yolun dağ yolu olduğunu. Böyle yerde mi yaşamışız? Ay meğersem böyle dağ yoluymuş. <laughs> Resmen dağa tırmandık ve e, çok kapalı, sisli, puslu bir günde. Yani burnumuzun önünü göremeyeceğimiz şekilde sis var. Yan tarafa bakıyorsunuz, uçurum zaten aşağısı bomboş.
Ve e, sis de olduğu için sanki ya direksiyonu hafif sağa kırsan bulutların üstünde <laughs> gidiyorsun. Aynen öyle bir durumda kaldık ve insanlar yok, kimse yok, ıssız, ne yapacağımızı bilemedik falan. Çok şükür e, bir araçla karşılaştık ve onu bir şekilde durdurup derdimizi anlattık böyle ağlayarak falan. Biz burada kaldık, gidemiyoruz, çok korkuyoruz. Tamam merak etmeyin, beni takip edin dedi adam. Ee, ve hani o yolunu uzatarak bizi götürme pahasına şehir merkezine bıraktı. Sonra kendisi geri döndü. Böyle de iyi insanlar çok şükür hala var. Ee, ama yani gerçekten ay o anı <laughs> tekrar hatırlayınca böyle bir tüylerim diken diken oluyor Elif şimdi dinlerken. Ee, artık gülebilecek durumda mıdır <laughs> bilmiyorum ama gerçekten kötü anlar yaşadık o zaman. Ne yapalım? Öğrendik. Bir daha e, böyle bir yerde <laughs> kısa yolun dağ yolu olma ihtimalini aklımıza getiririz. Böyle acı, tatlı, e, maceralı, güzel, e, dolu dolu geçen bir dört gün oldu ve e, güzel zaman geçirdik gerçekten ya. Şimdi düşününce, hatırlayınca çok mutlu oluyorum ve onların hepsini bu defterde toplamış olmak da beni şu anda çok mutlu ediyor. İstediğim zaman açıp bakıp o anlara tekrar gidebilecek olmak çok güzel duygular. Ve ilk sayfalardan bir önceki videodan da itibaren şöyle bir tur yapalım. Sonrasında da vedamıza geçebiliriz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım severek izlediğiniz bir video olmuştur. Aşağıya düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Videoyu beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı ve sıradaki videolardan da haberdar olabilmek için bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.